Son gelişim kardeş, son görüşümdür. Bugün son gelişim dostum, son görüşümdür. Gidip de gelmemek varmış, gelip de görmemek varmış. Dünya hali çok yalanmış, sen hakkını helal eyle. Dağlara düşünce ayaz, belki gelemem ben bu yaz. Giymiş olurum ben beyaz, sen hakkını helal eyle, sen hakkını helal eyle. Dağlara düşünce ayaz, belki gelemem ben bu yaz. Giymiş olurum ben beyaz, sen hakkını helal eyle, sen hakkını helal eyle. Neydi lan bu?